Omurga için kilonun önemi var mı?
Omurgada yük taşıyıcı yapılar omurgamızın arkasındadır. Ön tarafta yük taşıyıcı yapılar yoktur. O yüzden de biz öne eğildiğimizde, öne eğik durduğumuzda yer çekimi bizi öne çektiği için arkadaki eklemlerde ve kıkırdaklarda bir yırtılma benzeri bir kuvvet meydana geliyor. Ama biz geriye doğru kendimizi aldığımızda, dik durduğumuzda bu sefer omurgayı güçlendiren, birleştirici bir kuvvet meydana geliyor. Kilo bu anlamda belki bir katkısı olabilir. Eğer biz öne eğik duran, öne eğilen, öne eğilme işini çok yapan birisiysek ve kilomuz fazlaysa elbette o arkadaki eklemlere binen yük daha fazla olacağı için zararı olacaktır. Ama biz kilomuza rağmen dik duran birisiysek onların omurgalarında sağlıkla ilgili yönünden bir sıkıntı görmüyoruz. Hatta çok çok ileri kiloda olan insanlar bazen gelebiliyorlar, çok nadiren de olsa. Onların omurgalarında beklenenin tersine çok daha sağlıklı bir omurga görüyoruz. Çünkü işte öne eğilme, eğik durma, yerden bir şey alırken eğilme gibi şeyleri zaten ister istemez yapamıyorlar. İster istemez dik durmak zorunda kalıyorlar ve omurgalarını bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde korumuş oluyorlar. Hamilelerden örnek verirsek, hamileliklerin son üç ayında daha fazla olmak üzere büyük oranda on beş yirmi kiloya yakın yük alıyorlar, kilo alıyorlar. Buna rağmen hamilelikte ameliyata giden bel fıtığı çok nadirdir. Çünkü orada asıl dikkat etme, omurga sağlığı ile ilgili dikkat edilmesi gereken kurallara ister istemez dikkat ediyorlar. Asıl önemli olan o. Bizim ameliyat ettiğimiz birçok hasta zayıf hastalar.